Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben Pepe'nin dedesiyim. Bakın burada bizim balıklarımız var. Onlar çok acıkmışlar. Onlar için balık yemi verelim çocuklar. Hadi alalım şunları. Önce kitabımızı bırakalım masanın üstüne ve oo, çok acıkmışlar. Karınları doysun. Şuraya bırakalım. Sevdiniz mi balıklarımızı çocuklar? Bakın. Turuncu, mavi, kırmızı, rengarenk balıklarımız var. Siz de sever misiniz balıkları çocuklar? Bakalım masada yemek için ne var? Bisküviler varmış. Yiyelim mi? Çok güzel. Bu ne? Bu da çok güzel görünüyor. Hadi bunu da yiyelim. Birazcık da su içelim. Evet. Çok güzel çocuklar. Karnım doydu. Şimdi burada oturup kitabımı okuyabilirim. Bakalım Pepi ne yapıyor? Pepi neredesin kızım? Pepi neredesin? Buradayım dede. Senin için yemek hazırlıyorum. Birazdan yemeğimiz hazır olur. Tamam yavrum, ben zaten buradaki bisküvilerden yedim. Öyle mi? Afiyet olsun dedeciğim. Şimdi yemekler de hazır olur. Bakalım ne yapalım şimdi. Burada brokoli kaynıyor. Tamam. Bakalım buzdolabında ne varmış. Balığımız var. Balığımızı pişirebiliriz. Çıkaralım. Şuraya koyalım. Başka ne var? Tamam. Örtelim. Hadi tavamızı alalım.
Balığımız burada pişsin çocuklar. Biraz sos da dökelim. Buraları batırdık. Tamam. Bununla balığımızı çevirelim. Şununla da brokolini karıştıralım. Mis gibi mis mis mis. Birazdan hazır olur çocuklar. Şimdi birazcık su içelim. Çok susadım. Evet, çok susamıştım. Burada meyvelerimiz var. Çok güzel muzlarımız da çok güzel tadıyor. Tamam. Balığımız hazır arkadaşlar. Şimdi tavamızı alıp şöyle bırakalım. Brokolini de alalım. Kazanı şöyle bırakalım. Şuradan tabaklarımızı alalım. Masanın üzerine bırakalım. Bunları böyle. Bakalım. Çatal kaşıklarımız nerede? Evet. Çatal buradaymış. Buradan da bıçak alalım. Aa, yanlış almışız çocuklar. Bu bıçakmış. Evet. Bıçağımızı da koyalım buraya. Tamam. Bir tane de kaşık. Bununla da brokoli yeriz. Tamam, bıraktık. Burayı kapatalım. Şimdi balığımızı gidip getirelim arkadaşlar. Tabağımızı bıraktık. Birazcık bunu buraya koyalım. Yıkanacak. Ekmeklerden de koyalım. Birazcık dedeme, birazcık da bana. Bardağımızı da alalım. Tamam. Şuraya bırakalım. Başka. Birazcık çay koyalım.
Kaynasın. Biz de yemeğimizi yiyelim. Sosları da buraya koyalım. Aa, döktüm yere. Tamam, şimdi dedemizi çağırabiliriz. Dedeciğim, neredesin dede? Hadi yemek hazır. Tamam kızım, geliyorum. Geliyorum yavrum. Kitabımı bırakayım. Birazcık odun atalım şömineye. Geliyorum yavrum. Yemek hazır mı çocuğum? Evet dedeciğim, hazır. Tamam, o zaman oturalım. Çok güzel hazırlamışsın kızım. Ben de yemeğimi yiyeyim. Ben sandviç yiyeceğim dede. Tamam çocuğum. Ben de o zaman balığımı yiyeyim. Çok güzel kızım, ellerine sağlık. Dedeciğim. Çay koyayım mı dedeciğim? Evet kızım, koy. Evet, afiyet olsun dedeciğim. Sağ ol kızım, sana da afiyet olsun yavrum benim, ellerine sağlık. Sağ ol dedeciğim, ben şimdi toplayayım buraları. Sen gidip oturabilirsin. Tamam kızım, ben gidiyorum.
Biz de şimdi buraları toplayalım çocuklar. Kirli bulaşıklarımızı yıkayalım.